Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyun oynuyoruz. Eşya bulma oyunu. Seslerle deneme yapacağız. Bakalım kim bulacak.
Tamam, anlaştık. Başarılar dilerim efendim. Gel. Kral.
O zaman seçiyoruz.
Tamam, önce sen seç hadi.
İkimiz beraber seçeceğiz.
He, öyle mi yapıyorduk?
Öyle tahminli.
E tamam o zaman. Ben de sakladım. Şu an önümde.
Hı. Şimdi. Var elinde.
Bu bir bardak. Plastik bir bardak.
Plastik bardak. Bir ses yap bakayım o bardağa. Benim elimde de parfüm var.
Sen de ses yap.
Sen görüyorsun ama.
Vallahi görmüyorum.
Senin boyun uzun ama.
Görmüyorum. Ha, boyum uzun diye ne yapayım? Şu an görmüyorum. Cidden söylüyorum.
Tamam, benim elimde de parfüm var.
Tamam, bir ses yap. Bu parfüm değil. Net eminim. Bu şey, belki o da parfüm olabilir ama parfüm değil.
Tamam. O plastik bardağı böyle bir tık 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 yap bakayım. Bardak ya elindeki. Tamam.
İçinde doldurabilirim.
Başka?
Ne yapayım? Yeri varsa eline fıs fıs yap bakayım. Bu bir parfüm değil. Bu oda parfümü.
Değil.
Saç spreyi gibi bir şey bu. Parfüm değil.
Tamam. O bardakta böyle pipet falan var mı?
Pipet yok.
O zaman böyle bir çevir bakayım onu şöyle bir.
Masada mı çevireyim?
Hı hı. O da bardak değil ya.
Ne o zaman?
Bardak değil o.
Bak hatta böyle ses de yapayım.
Başka. <laughs> Başka bir şey bu.
Tamam. Bilmiyorum. Ben plastik bardak olduğunu söyleyebilirim ama.
Hayır, bardak olduğunu inanmıyorum onun.
Ne olabilir?
Başka plastik bir şey.
Onu da bulacağım, bilmiyorum. Onu bulmak zorunda mıyız?
Tamam, sen tahminini söyle.
Benim tahminim bu parfüm değil. Bu bir sprey. Evet, sprey.
Seninki de elek mi?
Evet. <laughs> Çok iyiydi. Nasıl buldun lan elek olduğunu?
Sesten anladım.
Nasıl anladın? Anlamış mıydı?
Vallahi anlamadım.
Arkadaşlar. Kaşık.
Kapat gözlerini.
Kapattım. Gözlüğümü çıkarsam olur mu?
Hayır be, o kadar da abartma.
<laughs> Gördün mü elimdekini?
Görmedim.
Tamam.
Tamam, benim elimde sürahi var.
Sürahi mi var? Ha. Benim elimde kaşık var.
Kaşık var.
Hı hı. Yani cinsini belirtmedim ama kaşık var.
Tahta kaşık mı var?
Yani bilmiyorum. Soruları sorarsan cevaplayabilirim.
Vur bakayım kaşığı. Kaşık değil o.
Ben kaşık olduğunu düşünüyorum hala.
Tamam.
Sen de vur bakayım. Bu da sürahi değil ama benzer bir şey. Bayağı benzer bir şey.
O kaşığı böyle sürttür bakayım.
Kaşık tarafını mı sürttüreyim yoksa tutma tarafını mı?
Kaşık tarafını sürttür. Kaşık değil. Seçim.
Şimdi sıra bende.
Ehe.
Ben soracağım. Bana ne?
Tamam.
O zaman sen şu sürahiyi yan çevir bakayım. Yan bir şekilde vur böyle. Şu an yan mı vuruyorsun?
Evet.
Tamam, bu bir bardak.
Hayır.
Değil miydi?
Senin elindeki magnet.
Değil. Bilemedim.
Tamam. Bakalım neymiş.
<laughs> Ama ya o çok benzer.
<laughs>
Sürahi de olabilir miyiz?
Tamam işte. <laughs> Amaç o zaten.
Aferin. İyi.
Hadi bir daha.
<laughs> Tamam hadi.
Hadi.
Ben mi söyleyeyim önce?
Söyle.
Ben elimde bir kağıt tutuyorum.
Kağıt tutuyorsun.
Evet. Sen?
Ben de elimde tabak tutuyorum.
Tamam. Sesini duymak ister misin kağıt?
Böyle bir yırt bakayım o kağıdı.
Yırtayım mı? Yırtılmıyor.
Ama yırtılması lazım. <laughs>
Ama yırtılmıyor. <laughs> Ama ses yapabiliyorum. Sert bir kağıt çünkü.
Tamam.
Niye yırtılmıyor lan hakikaten bu? Bilmiyorum. Bak.
Tamam. Sen söyle.
Sen de bir vur bakayım yere. Dik vur.
Dik vuruyorum zaten.
Kapağı var mı?
Hayır.
<laughs> Sen ne demiştin buna? Bu bir...
Kağıtta. <laughs> Nasıl bulayım oğlum kağıtla ilgili bir şey.
Hayır. Sen yok şeye ne demiştin?
Tabak demiştim.
Senin tabak. Tabak. Bu tabak değil gibi ama. Sana ipucu verebilirim. Yere sürttüreyim mi?
Zaten sürtme sesiyle kağıda benziyor. Ama çok da kağıt değil o. Kağıt bir şey.
Bilmiyorum. Bak sürtüyorum.
Tamam.
Sen de sürt. Sert sürt. Biraz hızlı. Aa, tabak da olabilir seninki. Seninki tabak.
Değil.
Değil mi? Tabağa çok benziyor. Benimkini söyle.
Seninki para mı?
Para. O ne lan? <laughs> Şapak. Kapaklı mikser kabı. Ben onu zaten söyleyemem. Saklama kabı desem kabul edecek miydin? Al lan 5 liraya hak ettin.
5 liranın oyunda kazanırsın belki.
Kupa.
Kupa.
Evet.
Benim elimde de bardak var.
Vur bakayım. Tamam, bu bardak değil. Bardaksa da normal bildiğimiz bardaklardan değil.
Cam bardak işte bak.
Bu cam değil, bu plastik. Ne kadar sert vurursam <laughs> o kadar ses çıkmıyor efendim. Tamam. O zaman bardaksa o zaman ters çevir. Vur yere.
Süray, sende ne var dedin?
Ben de kupa var dedim aşkım.
He. Tamam, o kupayı yuvarla bakayım.
Yuvarlayayım aşkım.
O kupa değil. Tam yuvarlanmıyor.
Kupa olması için zaten bir kulpu oluyor ya hayatım. Ha bak.
Tamam, çok yuvarlanmıyor. Olduğu yerde kalıyor.
Kupa değil o.
Tamam, ne? Tahminin var mı?
Sen de bir şeyler türet benim için.
Evet. Söylüyorum. İçine üfle bakayım. Bu küçük bir şey. Bu Melis'in fincanı olabilir mi? Melis'in oyuncağı olabilir mi?
<laughs> Bardak bu.
Yok. Bence bardak değil hayatım. Değil. Bu bardak değil. Kesin ya pildir. O tarz bir şey. Yuvarla bakayım. Yok ya, kıvrımlı bir şey. Çakmak mı bu? Çak bakayım.
Çakmak değil ki.
Tamam o zaman ağzına tut. Allah Allah. Bardak taklidi yaptığın güzel bir şey ama. <laughs>
<laughs> Senin elindekini böyle bir tıkır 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 yap bakayım.
Bu.
Bu cam bir şey.
Tamam diyoruz ya.
Ama kulp değil. Kulplu bardak değil.
Kulpu da var. Hayır var.
Bardak değil ama.
Bardak. Bardak niye denir?
<laughs> Tamam çevir bakayım onu bir.
Çevirdik ya daha.
Aa. Var mı tahminin?
Sen de çevir. Sen de çevir. Ya seninki küçük bir şey ya. Bu bardak imkansız bardak değil. Bardağa benzettiğin ne olabilir ya? Tamam, içine su, biraz bir şey doldur.
Gideyim doldurayım mı?
Doldur. Bekliyorum. Bakma ama. Gözlerin kapalı gelsin buraya. Ne kız acaba? Bak, kapat gözünü gelirken. Heh.
Doldurdum.
Havaya kaldır bakayım şimdi onu.
Bir daha kaldır.
<laughs> Görüyorsun ama.
Görmüyorum hayatım. Ha lan niye su atıyorsun bana? <laughs>
<laughs> Doldur demedin mi?
Ya aşkım bu bardak değil gibi ama bardak gibi de nasıl oluyor bu bir şey mi? Yok ya, bu Melis'in oyuncağı ya.
Senin elindeki cam bir şey.
Tamam. Evet, cam. Cam tek
Kulplu.
kulpu da var. Evet.
Böyle o kulpun yani o baş kısmını böyle bir elinde gezdir bakayım.
Heh.
Başını başını.
Başındayız işte. Başını mı tutayım? Tövbe ya.
<laughs> Başını elinde böyle sürttür bakayım.
<laughs> Sürttüreyim.
Hı.
Kulpun başını mı? Ha.
Sürahi mi aşkım bu?
Evet. Daha ne yapayım yani? Tank reklamı yaptım sana burada. Seninki ne? Allah seni de içine mum suyu mu attın bana? Gene yenildik ya. Gel. Tebrik ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir videoda daha yenildim. Yeniliyorum, anlamadım yani bunun, yani Melis'in oyuncağına da benzettim. Gel gör ki mum hiç aklıma gelmedi. Demek ki çok romantik değil. Mum bu arada hiç aklıma gelmedi. Yani böyle şey gelir yani, sürahi en azından hani bir reklamda çağrışım vardı. Annesi gelir çocuğa böyle lak diye vurur. O sesi de yarattım mesela, duyuluyor. Bunda ne sesi yaratacağım? Plastik bir ses duyuyorum. Bu plastiğin mum olabileceği aklıma gelmedi.
Evet.
Yani ne?
<laughs> Ben kazandım.
<laughs>
<laughs> Her türlü kazanıyorum.
Evet. Aşkta da kazanıyorsun. Oyunda da kazanıyorsun. Ben ne anladım o işte. Yenildim. Kapat. <laughs>
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz. Yine sıradaki yenilmeler artık.